Zira kabine toplantısı Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında Beştepe'de bugün bir araya gelecek. Gündemde ekonomik başlıklar, asgari ücret ve salgınla mücadeledeki son durum olacak. Hemen dönelim başkente. Karşımda Ümit Gürbüz var. Notlarıyla bizleri bekliyor. Ümit.
Ebru, tabii ki herkesin gözü kulağı aslında bugünkü kabine toplantısında. Yani bugün aslında doğrudan kabine toplantısında bir şey çıkmasını beklemiyoruz ama kabine toplantısının şöyle bir özelliği var. Bu Aralık ayının ilk haftasında asgari ücret görüşmeleri başlayacak. İşçi işveren arasında tabii ki köprü pozisyonunda hükümet var. Bu noktada alınacak asgari ücrete yapılacak zam son derece önemli. Bu sadece asgari ücretli ilgilendirmiyor. Buna bağlı olarak milyonlarca kişi bundan etkilenmiş oluyor. Bu nedenle de hükümetin asgari ücret konusunda alacağı kararlar, atacağı adımlar dikkatli bir şekilde takip ediliyor. Bu toplantıda, yani kabine toplantısı da işte o Aralık ayındaki ilk yapılacak görüşmeler öncesinin son toplantısı. Yani kabine toplantısı bu nedenle ayrı bir kritik hale gelmiş durumda. Biz de bu nedenle yakından takip ediyoruz. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın kabine sonrasında yapacağı açıklamalar arasında asgari ücret kısmı olacak mı? Bu merak konusu. Daha önceki açıklamalarında kısaca hatırlayacak olursak enflasyona yönelik olumlu sinyaller vermişti. Yani enflasyona ezdirilmemesi konusunda olumlu sinyaller vermişti Başkan Erdoğan. Bu nedenle bugünkü toplantıda tüm boyutlarıyla asgari ücret zammının masaya yatırılmasını bekliyoruz. Tabii formüller var. Yani vergilerin bir kısmının alınmaması, işverenin bu noktada rahatlatılıp daha uygun bir şekilde asgari ücretin artırılması gibi formüller var. Bunların işte tüm boyutlarıyla kabine toplantısına ele alınmasını bekliyoruz. Yine geçtiğimiz hafta içerisinde Merkez Bankası faiz indirimine gitmişti. 1 puanlık faiz indirimi kararı sonrasında dolarda, daha doğrusu dövizde genel bağlamda bir hareketlilik yaşanmıştı. Başkan Erdoğan da bugün hem kabine üyeleriyle özellikle de ekonomi kurmaylarıyla bu konuyu masaya yatıracak. Bu dövizdeki dalgalanmaya ilişkin genel bir değerlendirme yapılmasını bekliyoruz yine kabine toplantısında. Başkan Erdoğan geçtiğimiz günlerde yine Devlet Bahçeli ile bir görüşme gerçekleştirmişti. Bu görüşme Cumhurbaşkanlığında olmuştu ve içeriğine dair bir bilgi aktarılmamıştı ama o görüşme olduğu zaman içerisinde 50+1 tartışmaları söz konusuydu. Başkan Erdoğan'ın da işte bu 50+1 konusunda kabine üyelerinin de genel bir görüşünü almasını bekliyoruz. Onlarla karşılıklı görüş alışverişinde bulunmasını bekliyoruz. Bu da kabinenin yine bir siyasi konu başlığı olarak karşımıza çıkıyor. Koronavirüsle mücadeleyi zaten söylemeye gerek yok. Bu noktada gözler her kabine toplantısında olduğu gibi Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'da oluyor. Bakan Koca kabine üyelerine vaka durumuna ilişkin genel bazda bir değerlendirme yapıyor. Daha da önemlisi yerli aşı çalışmalarına ilişkin ve iller bazında yürütülen aşılama çalışmalarına ilişkin de bir bilgilendirme yapması söz konusu oluyor. Bu noktada da gözler Bakan Fahrettin Koca'da olacak. Tabii toplantıda iç olduğu kadar dış politikaya ilişkin de önemli gelişmeler takip ediliyor. Özellikle de Bağdat'ta büyüyen siyasi belirsizlikle beraber Peşmerge'nin bir atılımı söz konusu. Kerkük'e girme hazırlığı var. Bu bağlamda da gözler işte hem Milli Savunma Bakanlığı'nda oluyor hem de Dışişleri Bakanlığı'nda oluyor. Genel bağlamda bunun da yine değerlendirilmesini bekliyoruz. Terörle mücadele Milli Savunma Bakanlığı'nın ve İçişleri Bakanlığı'nın konuları olarak karşımıza çıkıyor. Hem yurt içinde hem de sınır ötesinde yapılan operasyonlara ilişkinde genel bir değerlendirme yapılmasını bekliyoruz. Toplantı saat 15'te başlayacak ve ardından da gözler Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacağı açıklamaya çevrilecek diyelim. Tekrar sözü size bırakalım.
Kabine gündemini ayrıntılı bir şekilde bizlerle paylaştı. Ümit Gürbüz'e teşekkür ediyoruz. Başkent ekibimize de kolaylıklar dileyerek gündemdeki diğer haberlerle devam ediyoruz.